Kızım senin ne işin var burada ya?
E, sizi televizyonda görünce heyecanlandım. Gelip bir bakayım dedim.
Aferin, çok güzel yapmışsın Ezgi. Aferin. Baban canlı yayını izlediğinde senin nikahtan önce benim yatak odama geldiğini görünce dikkat et seni bana verir Ezgi. Ve hatta daha da dikkat et seni yaşatır Ezgi.
Ay şimdi o kameralar bizi çekiyor mu yani?
Hayır. Allah'tan şu an çekmiyor ama her an çekebilir. O yüzden sen hadi kimseye görünmeden uza, sonra konuşuruz.
Ya,
Hadi yavrum, hadi canım, hadi. Yok bu adam kıl bana ya. Verme yayını, verme. Kaleden kaleye. Hem de bakmadan. Ulan bunları çekmiyor ki kamera işte. Sabit ol. Kızım sen hala niye gitmedin ya?
ya Yarcan bak sen bu akşam ünlü olacaksın ya. Beni unutmayacaksın değil mi?
Kızım sen ne saçmalıyorsun ya?
Ne bileyim ya, gazetelerde falan okuyoruz ya, böyle senin gibi ünlü insanlar, televizyon yıldızları falan. Böyle bu ünlü olunca burunları havaya kalkıyor. Sonra ünlü olmadan evvelki sevgililerini iki günde postalıyorlar. Onun yerine daha medyatik, böyle daha ünlü, daha zengin, ne bileyim manken munkendan falan sevgili yapıyorlar kendilerini.
Saçmalama hayatımın baharı. Ben bu gece solo klarnet albümümün tanıtımını yapmak ve albüm çıktığında babana kapak olsun. Ee, şey yani baban karşısında elin güçlensin diye çabalıyorum sadece. Tabii. Hadi sen şimdi kimselere görünmeden uza, eve git ve babanın beni izlemesini sağla. Çünkü kendisi bu gece müstakbel damadıyla gurur duyacak. Gurur. Karışma. Ben de. Hadi yavrum uza. Uza yavrum. Hadi yavrum. Ulan şansa bak ya. Şansa bak. kırk yılın başı kız kendi rızasıyla benim odama geliyor. Onda da odada kamera var. Hep zamanlama hatası, hep zamanlama hatası. Yok bana kıl bu ya. Vermiyor. Vermiyor yine. Verme. Aman verme. Hocam, süs olsun diye mi taktınız bu kamerayı buraya? Biraz buraya da kesin de gençlerin önü açılsın ya. Hasta ediyorlar adamı ya.
Hocam, bodrum katındaki kayınbirader size saydırıyor yine.
Tamam ya, kesin şuna iki dakikalığına da sussun. Kes.
Aha! Vallahi yandı.
Bak bak, tel yok arkada. Michael Jackson'da tel var tabii. Rahmetli yaşasaydı ve bir gün klarnete gönül verseydi o da böyle coşturdu kitleleri. Allah rahmet eylesin. Büyük adamdı. Saygım sonsuz. Huu. Devam.
Aşkım.
Dur ağır ol, ağır ol dur.
Seni çok özledim.
Ah! Kızım bu kadar ağır ol demedim. Ah!
Hocam ne oluyor orada?
Anlamadım ki kadının bir tanesi bizim klarnetçiyi öldürmeye çalışıyor galiba. Ya polise mi haber versek? Aa, öldürmeye çalışmıyor ya, başka bir şey yapmaya çalışıyor. Kes kes, çabuk salona kes, salona kes.
Dur kızım. Ya dursana, çekiştirme, koparacaksın. Ya koparmışsın işte ya. Dedim sana kopartacaksın işte, klarnetin düğmesini kopartmışsın ya. Heh. Neyse ki kamera çalışmıyor. Yayında değiliz Allah'tan. Tecavüzün ne kadarını gördüler acaba?
Aşkım gel buraya hadi.
Ya bir dakika, korkutuyorsun beni ya. Dur ya, dur, dur. Kızım bir insan evladı bir insan evladına böyle hunharca saldırır mı ya? Rahmetli King Kong bile kurbanlarına daha ölçülü ve nazik davranıyordu. Sana küçükken el ayarı yapmadılar mı? El ayarı. Kaleden kaleye, bakmadan.
Aşkım ama çok özledim ben seni, ne yapayım?
Çok güzel yapmışsın, çok iyi yapmışsın da ben şu an hiç müsait değilim.
Yoksa sen beni hiç özlemedin mi ha?
Hiç özlemez olur muyum? Özgür bilim benim. Her nefesimde burnumda tutuyorsun. Her nereye baksam seni görüyorum adeta. Gerçi kütle biraz büyük olduğu için normalde de nereye baksam seni görüyorum. Bir şey değişmiyor yani.
Aşkım hadi gel de yatağa biraz hasret giderelim.
Bir dakika.
Ay!
Mümkünatı yok. Mümkünatı yok. Katil balina Orkan benim. Sen şimdi eve git. Beni özlemeye devam et. Ben yarın sabah dükkana geldiğimde birbirimize birikmiş hasretlerimizi gideririz. Hadi yavrum, hadi. Bak dedim sana çekiştirme diye. İkiye ayırdın aleti. Hayatım, gördüğün gibi merak etme. Tüneli her iki taraftan yarımşar metre genişletip duble şerit yol yaptım. Artık istesen de sıkışmazsın. Karışma bende. Hadi canım, hadi güzelim, hadi yavrum, hadi. Lan ne kadarını gördüler acaba ya?
Hocam bodrum kattaki fena durum normale döndü. Geri dönelim mi kayınbiradere?
Yok, biraz daha salonda kalalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi boş yere kanalı kapattırmayalım.
Bak, işte söndü yine kamera. elli saat bana dönmezler artık.
Yarcan.
Kızım senin burada hala ne işin var ya? Gitsene.
Sen niye böyle beni apar topar böyle paketleyip yolladın? Yoksa sen beni aldatıyor musun yine?
Yavrum ne alakası var, ne alakası var? Sen burada kimseyi görüyor musun?
Hı hı.
Tünelde kimseyi gördün mü karşı yönden gelen?
Hı hı.
O zaman problem yok, değil mi? Hayatımın özgür ağırlığı. Sana yalvarıyorum, ne olursun git. Ne olur. Zaten canlı yayında doğru düzgün bir performans sergileyemedim. Milyon dolarlık albüm tanıtım kampanyası avuçlarımın içinden uçup gidiyor ya. Hem albüm çıkmadan üzerime ağır işçi yaftası yapıştırılsın istemiyorum. Ne olur hadi canım, hadi.
E sen ne canlı yayından bahsediyorsun aşkım?
Hayatım, canım, özgür bilim. Ben yarın dükkana geldiğim zaman sana her şeyi anlatacağım, tamam mı? Ama şimdi git. Hadi güzelim, hadi.
Ya bu kadar yol geldim. Oh, bari on dakika kalayım. Şöyle doya doya öpeyim seni.
Hayatım, anlamıyorsun. Şu an ikimiz de ateşle oynuyoruz. Baban ve abilerin senin burada, benim yatak odamda olduğunu görürlerse her ikimizi de bitirirler. Beni ortadan keserler ya.
Bodrum'da durum süt liman gözüküyor. Bodrum'a kesiyoruz.
Ay saçmalama aşkım ya. Babamlar nereden görecek benim buraya geldiğimi? Ben komşu kızına gidiyorum diye çıktım evden. Sonra da senin Normandiya tünelinden geçerek buraya geldim. Ya babamlar hayatta burada bizi görmez, merak etme.
O zaman birlikte açalım mı kapıyı? Bu kılığından müsaade edemem. Kaçırırlar sekiz sonra. Gel abi.
Erman, Erman, bunu hiç sormayacaksın zannettim. Aşkım ödüm cörtledi.
Senden uzak olmak, kendimden uzak olmak gibi abiye. Hakikaten bak bu yani bu içten gelen bir şey. Kalp atışı mesafemde dur. Lütfen ayrılma. Görelim mi? Bitmedi. Beraber. Bir, iki, üç.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı akşamlar. Yarcan Kıymık isimli şahsın evi burası mı oluyor?
Evet.
Aslında Yarcan Kıymık'ın evinin yarısı burası oluyor. Yani diğer bizimkinin yarısıyla alakası yok. Burayla yani.
Bu kapıdaki Daltonlar kim ya? Arkadaşlar hani kuzulara gelen misafirleri tutacaktınız? Kapı geçen anla döndü. Ne yapıyorsunuz siz orada ya? Uyuyor musunuz? Bana bak, beni aşağı indirmeyin. Gelirsem yolarım hepinizi. Okey?
Yok hocam, biz bu adamları tutalım dedik ama adamların bellerinde silahları vardı. Biz de tırstık, müsaade ettik geçmelerine.
Kuzuların evinde silahlı adamların ne işi var ya?
Hocam adamların yanındaki kız az önce Bodrum'da Yarcan'a tecavüz eden kız değil mi?
Harbiden ya, bu o kız. Kız babasını ve abilerini alıp gelmiş. Allah! Action'a bak be! Gökten yağmur gibi reyting yağacak. Allah! <laughs> Allah!
Bu Yarcan Kemik isimli şahıs eğer evdeyse rica etsek gelip bizi bir görebilir mi? Biz içeri girmeyelim ki ortalık pislenmesin.
Yalnız siz içeriye girmeye kalksanız bile kusura kalmayın, biz ayaklarınızdan almıyoruz. <laughs>
Evet, biz temizliğe ve hijyene çok önem veren bir aile olarak asla sokak ayakkabılarıyla evde salınmıyoruz. Mesela sokaktan içeri geldiğimiz zaman sabunla güzelce ellerimizi çitiliyoruz. Ardından ezelfektan jölelerle ovcalıyoruz. Çünkü çevremizde, toplumumuzda, asansörlerde, raylı raysız tüm taşıma araçlarında, A V M adındaki alışveriş merkezlerindeki yürüşen merdivenlerde, gözle görülmeyen ve özgürce gezen, sadece kedi ve köpeklerin duyabilecekleri sesler çıkartan onlarca, milyarlarca, kanyonlarca bakteri, virüs, mikrop ve terliksi hayvan var.
Ya. Yani hakikaten karımın ne dediğini anlamadım ama onun cümlelerine hoşgörüyle bakıyorum biraz.
Bak kardeşim.
Ama illa ki de biz ayaklarımızla girmek istiyoruz. Çünkü bizim çoraplarımız altı aylık dolapta duran teneke peyniri gibi kokuyor diyorsanız... Yani ne bileyim ben buna saygı duyarım. Çünkü bilirim çorabı kokan insanın çaresizliğini ve mazlumluğunu. Yani ben de sizden biriyim. <laughs> Anlatabiliyor muyum yani? Ama, ama yani bence bu toplumsal yaraya bir parmak atma zamanı geldi diyorum ağalar. Ne diyorsunuz yani? Bizi yanlış cümlelerle yargılıyorlar. Ayaklarınız kokuyor diyorlar. Bizim ayaklarımız kokmuyor. Bizim çoraplarımız kokuyor. Bizim çoraplarımız kokuyor. Bu kadar.
Neyse, durum daha sakin görünüyor. Ama silahlar çekilirse alttan Godfather'ın müziğini vermeye başlıyoruz, okey? Yapın hazırlığınızı.
Baş üstüne hocam.
Madem içeri girerken ayakkabılarınızı çıkarmak istemiyorsunuz, o zaman ayakkabılarının üstüne o mavi laylonlardan geçirtirsiniz. E, Erman, hastanelerde hani zorla giydiriyorlar ya, neydi onların adı o mavi laylonların?
Baboş.
Baboş, evet, teşekkür ederim. Baboş geçirtirsiniz, öyle girebilirsiniz içeri. Öbür türlü sizi asla salmam içeri. Lütfen <laughs> beyefendi, lütfen ısrar etmeyin. Bu şekil içeri girmenize asla müsaade edemem. Ne demiş atalarımız? Temizlik İran'dan gelir.
Yok hemşire, sen tamamen yanlış anladın. Biz sizin parkeleriniz, halılarınız filan kan lekesi olmasın diye çağırıyoruz o çıngıraklı yılanı buraya.
Çingiraklı yılanı mı?
Ha?
Çingiraklı yılanı mı? Siz nasıl benim mükemmel kardeşim Yarcan hakkında bu şekil konuşabiliyorsunuz beyefendi?
Mükemmel hariç, karımın lafının diğer kısmına ben de katılıyorum.
Beyefendi, beyefendi kendinize geliniz. Benim kardeşim hakkında bu şekil rencide edici zincirleme sıfat tantanaları kullanmanıza izin veremem.
Abiciğim bir dakika, yani erkeklerin münasebeti çekil, ben konuşurum.
<laughs> Ermancığım, e, lütfen ne kadar çevik, ne kadar cesur, ne kadar karayağız bir adam olduğunu göster şu edepsizlere.
Dayıcığım hayırdır? Bir rahatsızlığınız mı var Yarcan'dan? Böyle altı kişi gelmişsiniz kapımıza. Bir sıkıntı mı var?
Bu biraz sonra bize vereceği cevaba bağlı.
Ne gibi?
Demem şu ki uşağım, bu Yarcan enkil kuyruk, milyonlarca izleyicinin gözünün önünde televizyonda ırzını kirlettiği kızın biricik serçemi almayı kabul ederse biz bir şey yapmayacağız. Damattır diyeceğiz, sineye çekeceğiz.
Biz yine de bir miktar dövmek isteyebiliriz babacığım kendisini.
Yoksa rahatsızlık duyarız baba.
Evet, çocuklar biraz eskitebilirler ama asla bir kırık çıkık olmayacak. Sadece ayakta tedaviyle geçiştirilebilir. Ya da belki yoğun bakım, o da bir gece, o da hastanın iyiliği için.
Siz ne diyorsunuz beyefendi? Benim kardeşimin sizin kızınızla <laughs> ki ben hanımınız sandım. Ee, nasıl bir namus sorunu olabilir ki? Nasıl yani? Nasıl?
Olur, olur abiyeciğim, sessiz ol. Senin o sıçan kardeşin Yarcan'ın karşı cinsten nefes alıp versin. Bak nefes alıp versin, her türlü namus sorunu olur senin kardeşinin. Ben tanıyorum. Artık nefret ettim bu huylarından. İnan bak. Nabzı atsın yeter ya. İnsan bir sesici olur.
Erman ne kadar ayıp.
Yok, ille de evlenmem derse işte o zaman ortalık bir miktar kan gölüne dönebilir.
Ay beyime inme indi. Beyime inme indisin. Acaba beyime... Beyime inme indi. Erman arkanı dön. Suni teneffüs yapacağım. Şunu döndürün. Döndürün. Ay. Ay. Erman. Allah'ım. Allah'ım Erman. Erman. Peki siz nereden biliyorsunuz benim biricik mükemmel dünya insanı kardeşim Yarcan'ın sizin kızınızın namusuna karşı böyle bir leke sürme girişiminde bulunduğunu nereden biliyorsunuz?
Hemşire televizyonda canlı yayında izledik.
Hem de televizyonda seyrettiniz he.
Evet, bu, bu ırz düşmanı Yarcan benim biricik kızımı televizyonda odasına götürmüş, orada zorla sahip olmaya çalışıyor.
Yarcan sıpası. Hem de bizim evimde. Ya hem de hem de kameralar canlı yayındayken.
He.
Allah'ım sen bana sabır ver. Hem de bu kızımı atıyor.
He.
Canlı yayındaki kızı da tecavüz ediyor.
He.
Yarcan!
Dur lan! Dur gözüm de görmüyor. Dur! Dayıcığım kusura kalma. Sen merak etme. Ben ona haddini bildireceğim. Ağzını burnunu dökeceğim, buraya geleceğim. Rahat ol sen.
Erman, kameralar, kameralar var.
Ha şey, aa, e, Yarcan kayınbiraderim. Ben hep ondan şakalaşıyorum. <laughs> Yarcan canım, canım kayınbiraderim benim. Bekle lütfen, bekle lütfen. Yamyam mıyım ben, ben de geliyorum.
Kuz! O kız! Ya durun işte ya! Köpek!
Ah, ah, ah.
İpo.
Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar aşk, ihtiras, intikam, ihanet dolu bir hayatımız var. Ah, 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 ah.
Ay enişte dur yapma!
Erman, Erman, ben, Erman benim bir tane ha, başka yok. Başka yok ha. Ah, ah, Ah!
Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Aa, bu arada birazdan e, gece ormanda atlan gezintiye çıkıyormuşsunuz gibi hissederseniz sakin olun, korkmayın. Espresso'nun etkisinden o. Ama lütfen sehpanın kıyısına değil ortasına koyalım, düşmesin.
Affedersin hemşire. Efendim, gelelim sebebi ziyaretimize. Efendim, oğlunuz Yarcan'ı, kızımız Serçe'ye Allah'ın emri, peygamberin kavli, biraz da silahlı ısrarımızla istiyoruz.
O zaman ben de size doyum olmaz diyorum. Kusura bakmazsanız benim çok acele Meksika uçağıma yetişmem gerekiyor. <laughs> Ablacığım, enişteciğim kendinize çok iyi bakın. yirmi otuz sene sonra görüşmek üzere. Adios amigos. Hadi.
Otur lan, babam konuşuyor.
Ha sizin, pardon. Sizin baba, unuttum ben. Buyurun babacığım. Ya babanızcığım.
Efendim, e, aslına bakarsanız Yarcan bizim oğlumuz değil. E, benim hanımımın kardeşi oluyor. Mecburen benim de kayınbiraderim oluyor. <laughs>
<laughs> Benim de canım kardeşim oluyor, canımın içi kardeşim oluyor, mükemmel kardeşim oluyor.
Abla, mükemmel kardeşin birazdan tezek yoluna girecek. Bir şey yap ya, müdahale etsene olaya. Ben bu kızla evlenmek istemiyorum biliyorsun. Ben Ezgi ile evlenmek istiyorum ya.
Ben mi dedim sana al kızı odana at diye?
Yok iyi olmadı.
Ben sana ne diyorum? Dişini azıcık sık, hiç laf dinlemiyorsun.
Kendi aramızda konuşmayalım, şey olmasın.
<laughs> Affedersiniz.
Evet, cevabınız nedir?
Yani cevabımız ne olabilir yani? Gençler ne bileyim yani kendi aralarında anlaşmışlar.
Enişte, enişte ortada bir anlaşma falan yok. Tam tersine ortada çok trajik bir yanlış anlaşılma var ya.
Görmüşler, sevmişler, hatta canlı yayında sevişmişler de yani.
Ne sevişmesi? Ya enişte ben Serçe'yle sevişmedim. O benimle sevişti. Daha zorla tecavüz etti bana, zorla ırzıma geçti benim ya. Ben bu kızdan şikayetçiyim memur bey. Gereğinin yapılmasını rica ediyorum.
Otur lan yerine, enişten konuşuyor.
Ha enişte tamam. Ay pardon.
Teşekkür ederim. Yani hal böyleyken tabii ki yani insanın yapacak hiçbir şeyi yok. Yani bizim örf ve adetlerimize uyaraktan söylemekte yarar var. Yani mutluluklar diliyorum ben.
Ya abla söylesene enişteme, bu çocuk zaten desene sözlü diye ya.
Kusura bakma Yarcan, şu an ailemiz böyle büyük bir skandalı kaldırabilecek durumda değil çünkü <laughs> bu işin sonunda plazma, sıfır araba, mikrodalgalı fırın, jacuzzi, tesis telefon var.
Vay be, bravo abla. Beni bir plazmaya sattın yani öyle mi? Bravo.
Onlardan biri eve girmezse ben sana sorarım.
<laughs> Hem baksana kızımız da yani gerçekten hiç fena değil, ne demek yani, ne kadar hanım, hanımcık, saygılıcık, efendicik, minnak, ne kadar harika bir kız.
Ya abla sen ne diyorsun ya? Bir dakika kardeşim, ben avukatlarımı istiyorum. Hukuk devlet...
Otur lan yerine, ablan konuşuyor, görmüyor musun?
Tamam abi, pardon abi.
İşten konuşuyor olacaktı ama neyse tamam. Teşekkür ederiz yine, sağ olun. Vallahi efendim yani ne doktorlar ne pilotlar evlenip de mürvetlerini gördüler de bizim bu balta e, Yarcan e, bir türlü evlenip de mürvetini göremeyeceğiz diye düşünüyorduk. <laughs> Yani çok yakıştılar. Verdik gitti oğlumuzu. Tabii.
İtiraz ediyorum. İtiraz ediyorum ben.
Otur lan yerine, enişten konuşuyor.
Evet, madem ki karar verildi, hadi bakalım hayırlı olsun. Öp babanın elini. Şimdi de öp ablanla eniştenin elini.
Kameraları kapatma.
Bir dakika ya, kimse kimseyi öpmesin. Kimse kimsenin hiçbir yerini öpmesin ya. Bu bir şaka değil mi? Bu bir kamera şakası değil mi? Ha? Bizim o bana gıcık yönetmen programın reytingleri artsın diye böyle pis bir oyun oynuyor değil mi bana? Ha? Şaka değil mi bu?
Hı hı, şaka Yarcancığım. Tabii ki şaka. <laughs> Ya inanır mısınız çok mutluyum şu anda. Sen bu evden taşındıktan sonra bodrum katı mescit yapacağım. Allah belanı versin bak. Halka da açacağım anca temizlenip kurtulur cunupluktan.
Evet, madem ki karar verildi gel bakalım. Hadi bakalım sen de gel.
Kalk lan öp babamın elini, kalk.
Öp babanın elini. Gel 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 gel. Ah, aferin, gel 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 gel. Muah, muah. Hadi bakalım uşum. Ancak zamanımız yeter. Yaza düğün var, hazırlıklara başlayacağız.
Ya olmasın ya, hazırlanmayalım ne olur.
Neden? Neden? Hemen hazırlanmakta fayda var. Çok doğru söylüyorsunuz. Hatta tanıdığım çok özel bir düğün şarkıcısı var. Onu getirelim. O da oynasın. <laughs> Mutlu olun lan. Mutlu olun. Gidiyor Cunup.
Hayır, ben telli duvaklı.
Cunup gidiyor, mutlu olun.
Telli duvaklı.
Kusura kalmayın aramızda. İlk beni ağlamadı.
Telli duvaklı. Gelmedi.
Dur.
Eh hadi bakalım Dünürüm. Bir iki güne kadar buluşur, nikah zamanına kadar yapacağımız hazırlıkları konuşuruz.
İnşallah, inşallah. Hemen hemen hızlandıralım. Hayır aklıma da gelmiş ki ne bir söyleyemedim. Vallahi bizim bu Yarcan'a biz sizden başlık parası istiyoruz.
Nasıl yani?
Evet nasıl yani? Olur mu ya hiç? Çağ dışı bir hareket yani. Ne demek başlık parası? O devir kaldı mı yani? Hiç merak etmeyin. Yarcan sizindir. Hatta verilen mal kesinlikle geri alınmaz. Değil mi abiyeciğim? <laughs> yirmi senedir biz uğraşıyoruz. Biraz da onlar uğraşsın.
Eh hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Aferin berhudar ol hemşire.
Görüşmek üzere.
Maşallah.
Ben ev hanımıyım yalnız. Hemşire diye kaldı aklımda ya.
Ya Yarcan'ın kayınpederinden ne olur ki?
Çok komik. Çok komik. Hiç boşuna sevinmeyin işte. Ben serçeyle, çiçekle, böcekle evlenmiyorum. Adamlar silahla baskına gelince mecburen sesimi çıkartmadım. Zaten kameralar da şahit olaya. Tabii.
Değil mi?
Evet. Ben yarın gidip atacağım yüzüğü. Karışmayın. Ben de.
Bak ya. Oğlum çekirge bir zıplar, ikincisinde yakayı ele verir. <laughs> Sen de öyle oldun. Biz bu durumdakilere ne diyoruz biliyor musun abiyeciğim? Ne diyoruz Yarcan?
Ne diyoruz?
Allah'ın sopası yoktur diyoruz.
Şimdi e, aslında e, Ezgican'a çok ayıp olacak. Çünkü kız e, eğer duyarsa haberi çok üzülecek gerçekten. Gerçi aranızdaki son durum nedir onu da bilmiyorum.
Hmm.
Yani Ezgican gene yüzük mü attı yoksa seni dokuz yüzüncü kere af mı etti?
Merak etme abla, ben bağladım o işi. İnşallah programın bu kısmını izlememiştir.
Galiba izlemiş.
E, içeri girebilir miyim abi abla müsaadenizle?
Tabii girebilirsin kızım.
Gel kızım gel. Gel gel.
Yalnız ben ayakkabılarımı çıkarmıyorum çünkü fazla kalmayacağım. Bir arkadaşa çakıp çıkacağım.
<laughs> Kızım o lafın aslı bir arkadaşa bakıp... Pardon, seninki doğruymuş Ezgi.
Aramızdaki her şey bitmiştir Yarcan. Sana da ömür boyu mutluluklar, tamam mı? İyi akşamlar.
Güle güle kızım, güle güle.
Ben bakıp şey deyince... Eğlence ya, buna da eğlence işte.
Yerken suratını görmen lazım.
Beni burada darmadağın etseler güler adam ya. Böyle böyle işte enişte.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.